Efendim merhaba. Bugün kanalıma hoş geldiniz ama biraz farklı bir konseptle geldiniz. <laughs> Yanımda bugün harika bir konuğum var. Aslında önce ben ona konuk olmuştum. Siz de zaten çoğunuz WOLEPHANT'tan buraya geldiniz muhtemelen. Çünkü bugünkü sohbetimizin aslında başlangıcı sizin podcast'inizde.
Evet.
Daha sonra da bizim kanalımızda devam edeceğiz diye zaten müjdesini vermiştik aslında.
Evet, evet, kesinlikle öyle.
Öyle değil mi?
Merhaba herkese. Ben buraya konuk olarak geldim aslında ama konuk olduğumu kabul etmiyorum. Çünkü ev sahibi olmaya niyetim var. Çünkü benim podcast'imde biz çocuk masallarıyla alakalı, pardon, çocuk ve gençlik edebiyatına dair konuşmalar yapmaya başlamıştık. Doğru söylüyorum şimdi, öğrendim podcast'ten. <laughs> e, konuşmalar yapmıştık ve orada Sayın Hocam bana dedi ki, çok sevdiğim hocam, e, beraber aslında masallar neler anlatıyor onlara bir bakalım, konuşalım ve bunu öğrenirsek ah ah bu hayatla alakalı neler öğreneceğiz dedi.
<laughs> Estağfurullah. Evet.
<laughs> Ben de tabii ki dedim bunu yapalım, istiyorum kesinlikle. O yüzden geldim ve ortamı hemen ele geçiriyorum. O yüzden konuk değil, burada ev sahibi gibi davranarak istiyorum ki çocuk ve gençlik edebiyatına dair konuşalım. Bir dergiden bahsetmiştik hocam, sizin de yazar olduğunuz.
Aa, evet, doğru.
Neydi onu bir hatırlatalım isterseniz size.
SÖZELTİ dergisinden bahsetmiştik.
Evet, SÖZELTİ dergisinden bahsediyorum.
Beni takip edenler zaten Sözelti'yi de çok iyi biliyorlar.
Hı hı.
Sözelti'nin ikinci sayısında özellikle ergen edebiyatından bahsettik. Ergen edebiyatının özellikle neden çocuk ve gençlik edebiyatı diye adlandırılmasında ne kadar önemli olduğu başlığından zaten size konuk olduğumuzda bahsettik. Burada da dedik ki bunun devamını anlatalım o zaman.
Evet.
Bu çocuk ve gençlik edebiyatında hele de bir de yetişkinler üzerinde bu masalların etkisi nedir ne değildir?
Acaba nedir?
<laughs> Aha, anlatsak aslında neler olacak neler.
Ben hemen Sayın Hocam araya girmek istiyorum. Neden çocuk ve gençlik, çocuk ve ergen edebiyatı dediğimizde dair podcast'te şöyle bir konuşma yapmıştık aramızda. Ve benim bir önceki kaydımda da ben bundan bahsetmiştim. Çocuk Hakları Sözleşmesi, Çocuk Sözleşmesi'nde der ki sıfır on sekiz yaş arasındaki her birey çocuk.
Evet.
E bu sebeple çocuklukla aslında ergenliği, gençlik yıllarını birbirinden ayıramayız. Çünkü aslında çocukluk döneminde atılan böyle minik minik bilgiler ergenlik döneminde kişilik gelişimini tamamlayarak ortaya çıkar. E, edebiyat da bunun aslında temelden gelip ilerlediği bir akışmış gibi değerlendirilebilir. O sebeple sevgili hocam bana da hemen orada hatırlatmada bulundu. Çocuk ve gençlik edebiyatını birbirinden ayıramayız. O sebeple sadece çocuk edebiyatı diyemeyiz dedi. Ve şöyle bir karara varmıştık. Kırmızı Başlıklı Kız ödevini vermiştik hatta böyle benim podcast'te dinleyicilere. Ve Kırmızı Başlıklı Kız, Grimm Kardeşleri, <laughs> evet, e, ve hepimizin bildiği Kırmızı Başlıklı Kız acaba ne anlatıyor?
Herkes okusun. <laughs> Evet.
Ne demek istiyor? Biz okuduk geçtik öyle bir masal gibi baktık ama acaba öyle mi? Çocuklara yazılmış bir masal mı Kırmızı Başlıklı Kız?
Şöyle bir derin nefes. <laughs> <laughs> vererek böyle bir masallar hiçbir zaman çocuklara yazılmadı. Öncelikle buna bir açıklık getirelim bence.
Hı hı. Bence de.
<laughs> Masallar aslında her zaman yetişkinlere hitaben yazıldı. Daha sonra bunlar değiştirildi.
Hı.
İşte Grimm kardeşlerden özellikle Wilhelm Grimm bunları aldı. Masalların her edisyonunda çıkan her tekrar editlenmesinde bunları düzeltti sürekli. Neden? Çünkü o zaman aslında o zaman Almanya konfederasyon halindeydi. Daha ulus devlet şeklinde değildi. Şimdi bir yerin ulus devlet halini alması yanında idealleri de beraberinde getiriyor. E bu da ne demek oluyor? E, ideal ulus, ideal topluluk, ideal aile. Çünkü genelden özele doğru gidiyorum.
Hı hı.
İdeal aileyi oluşturan kişi kim? İdeal kadın.
Hı hı.
Öyle değil mi?
Kesinlikle. Hemen bir kadın atfı, hemen bir kız atfı, hemen bir bayan atfı. Mutlaka bir cinsiyetçilik ister istemez var ve Kırmızı Başlıklı Kız da aslında bu cinsiyetçiliğin böyle dolu dolu.
Oh çok güzel hem de. <laughs>
Kesinlikle ve biraz da aslında bakarsanız kadınları el üstünde de tutan, ayrı bir böyle sanki çok daha güçlülermiş gibi gösteren bir masal mı? Ben okuduğumda kısmen öyle gibi hissediyorum ama bir yandan da çok korkularım da var. O zaman isterseniz hocam bir başlayalım. Kırmızı Başlıklı Kız'da ne oluyordu? Evde annesiyle bir hazırlık yapan bir kız var ve bir yerlere gidiyor.
Evet.
Ama öncesinde ben şunu da söylemek istiyorum. Şimdi Kırmızı Başlıklı Kız'ı biz inceleyeceğiz, irdeleyeceğiz ve konuşacağız. Hocam hem iletişim hem edebiyat alanında yaklaşacak. Ben çocuk gelişimi alanında destek sağlayacağım. E biz bunları okuduk çocukken. Baktık bu kadar travmatik şeyler mi var? Biz yetişkinler olarak acaba o masalları okurken şimdi irdeleyeceğimiz şeyleri çocukken hissettik mi? Bunların izi kaldı mı üzerimizde? Kalıyor mu daha doğrusu bu incelemeleri yapmadan önce ne demek istersiniz bununla ilgili bize?
Şimdi öncelikle ben bir şey söylemek istiyorum. Eşek kadar kızım değiş yerindeyse. <laughs> Ama hala geçen gün teyzemi aradım. Telefonda diyorum ki teyze diyorum bana diyorum kırmızı başlıklı kızın kapşonundan örsene. Nasıl yani dedi. Ama o sanıyor ki hani kısa bir hayır dedim. Yere kadar uzanan aynı masaldaki gibi olacak. Kafama da onu takacağım gezeceğim. Çocukluğumda ben de öyle iz bıraktı ki o masal. Benim ay ya böyle şimdi bir de başına alan giden ormanda özgür kız havasında ya biraz da. Ben çok severim kırmızı başlıklı kızı o yüzden. Şimdi çocuklukta benim bu yaşıma kadar bende iz bırakan bir masal kim bilir çocukluktan itibaren toplumsal olarak özellikle kadınlarda nasıl, aslında özellikle kadınlarda ve erkeklerde diyelim yine daha doğru olacak.
Tabii ki evet.
Kurdu da düşününce hesaba.
Tabii. Tabii. Bir de kurdu da katalım işin içine.
<laughs> Kurdu <laughs> değil mi?
Neden kurdu da katıyoruz? Çünkü kurt benim zihnimde hep bir erkek.
Evet. Hepimizin zihninde hep bir erkekti zaten kurt.
Evet. Ama dişi kurtlar da var aslında. Niye acaba kurt zihnimizde erkek? Bir de bu açıdan da bakabiliriz belki.
O şundan da olabilir. Ya şimdi Türk mitolojisini anlatsak aslında dişi kurt çok ön planda tabii Türk mitolojisinde ama maalesef bir kültürün oluşmasında nasıl ki mitolojik hikayeler, anlatılar, masallar önemli ama biz de Türk kültüründe bunlardan hep bir haberiz.
Hmm. Evet, kesinlikle.
Sorun, çok eminim on kişiye şuradan soralım dokuz tanesi kaçta hangi masalları biliyorsunuz desek ben çok eminim ilk üçte yine hatta ilk beşte Alman masallarını söyleyecek sayacak.
Kesinlikle.
Hangileri? Kırmızı Başlıklı Kız, Pamuk Prenses, Rapunzel böyle devam edecek.
Şimdi gelelim neden başlık, neden kırmızı?
Evet. Ben ama hemen olaya girmeden önce iletişimle alakalı, sizin asıl uzmanlık alanınız iletişim olduğu için hemen şöyle bir hatırlatmada bulunmak istiyorum.
Evet. Estağfurullah.
Müthiş bir dizi, müthiş bir kitap. Hatta çok uzun yıllar dünyada birçok ülkede yasaklı olan Damızlık Kızın Öyküsü.
Aa, The Handmaid's Tale.
The Handmaid's Tale. Müthiş bir yapım ve oradaki kadın karakterlerin, damızlık kadınların kıyafetleri.
Evet.
Beyaz kep, kırmızı bir üzerlerinde pelerin. Neden kırmızı? Belki kırmızı başlıklı kızın aslında yaşadığı serüveni bambaşka bir görsel halimi diye de hemen böyle bir araya girmek istedim. Şimdi başlayalım.
Başlayalım. Buyursunlar.
Ne yapıyor kırmızı başlıklı kız? Toparlanıyor, ediyor ve ormana giriyor.
Evet.
Ormanda ne var? Neden ormandan biz bu kadar korkuyoruz?
Evet. Şimdi. <laughs> Şimdi şöyle anlatayım. Öncelikle kırmızı başlıklı kızın bir başlığından başlayalım. Şimdi başlık deyince aklımıza aslında şunlar geliyor. Başlığı kimler takar? Daha çok üniformalılar dediğimiz kesim takıyor toplumda, öyle değil mi?
Kesin. Hı hı.
Şimdi başlık aslında insana bir sorumluluk veriyor. Mesela polisin başlığı, askerin başlığı, öyle değil mi? Bunlar hemen geliyor aklımıza.
Evet. Hemşire kebi.
Hemşirenin kebi, evet, hep başlık var buralarda. O aynı zamanda o mesleğe de bir sorumluluk katan bir nesnedir aslında.
Kesinlikle.
E, ama gördüğümüz kadar hani dışarıdan şimdi gördüğümüz zaman bunu çok basit olarak algılıyoruz. Ama tam aksine baştan aşağı kıyafeti tamamlayan, alt anlamıyla, alt metniyle o sorumluluğu tamamlayan çok önemli bir parçadır. Aynı kırmızı başlıklı kızda olduğu gibi.
Hı hı.
Şimdi bu başlık aynı zamanda kırmızı başlıklı kıza da bir sorumluluk veriyor. Ne sorumluluğu? Şimdi biz evden çıkmadan önce bir hatırlayalım ne oluyordu. Annesi diyordu ki bak babaannenin evine gidiyorsun, öyle değil mi? Elinde de bir sepet var. Sağa sola bakmıyorsun, hiçbir yola sapmıyorsun. Senin tek bir görevin var. Buradan dümdüz gidiyorsun. Aman ha, kimseyle konuşma, bir yere bakma. Şimdi toplumsal olarak kıza, kadınlara küçük yaşta daha atfedilen sağa sola bakma, değil mi? Yoldan çıkma, oraya buraya gitme <laughs> tarzındaki bütün atıfları zaten biz kırmızı başlıklı kızda görüyoruz.
Ne?
Şimdi neden orman? Aslında bunun çok güzel bir cevabı var.
Ne acaba? Çok merak ettim. Orman neden? Temiz hava, güzellik, yeşillik, ormanlar, çimenlik falan.
<laughs>
Bu mu?
Şimdi bununla çok alakası yok. <laughs>
Hmm. <laughs> Acaba ne?
Masallardaki orman, <laughs> bu ormanla çok alakası yok. Bizdeki mangal yakılan güzel anıların geçti.
Ha, oh şöyle bir güzel güzel yer dediğimiz.
<laughs> Aynen o değil aslında. Şimdi şöyle aslında biraz iletişimsel açıdan baktığımızda ben bunu düz anlam ve yan anlam olarak iki şekilde inceleyebiliriz diye düşünüyorum.
Hı hı.
Şimdi düz anlam olarak ormanı ele aldığımızda aslında çok basit bir açıklaması var bana kalırsa. Ee, Alman masalları, kırmızı başlıklı kız da bir Alman masalı, öyle değil mi?
Evet.
Ve Almanya çok ormanlık bir yer gittiyseniz. <laughs> Masallarda e, takdir edersiniz ki yani daha çok olaylar daha çok ormanlık alanlarda geçtiği için evet orman çok fazla kullanılıyor masallar.
Evet. Hı hı.
Şimdi bu düz anlamı.
Çünkü ne görürlerse onu yapıyorlar.
Aynen öyle.
Vygotsky'nin dediği gibi aslında yakından uzağa ilkesinin sanki ortaya çıkardığı bir şey.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Ne görüyorsa onu yansıtıyor masala.
Kesinlikle.
Hmm, harikaymış bu.
Her şey masalda Ormanın üzerine bu şekilde kurgulanıyor.
Hı hı.
Çünkü zaten hep ormanlık bir yerdeler ve anlatılar, kişilerin yaşadığı yerler hep böyle ormanlık bir yerde. Bu düz anlam.
Evet.
Dışarıdan gördüğümüz anlamı aslında. Şimdi bu da benim, bir de bunun yan anlamı var.
Hı hı.
Yani o alt metinde geçen anlamı var. E, orman aslında şuna tekabül ediyor. Şimdi masalda kırmızı başlıklı kıza baktığınızda, Rapunzel'e baktığınızda, uyuyan güzele, Pamuk Prenses'e, bunlar hep ergenlik çağına gelmiş kızlar.
Hı.
Şimdi kırmızı başlıklı kızın aslında başlığının kırmızı olmasının sebebi mesela. Baktığınızda aslında bunun bir anlamı şöyle. Bunlar şimdi daha dini metinler bizde yoktur. Bunlar daha çok Hristiyanlıkta olan metinler ve Grimm kardeşler de bu açıdan metinlerin Hristiyanlık açısından korunmasını da önemsemişlerdir.
Hı hı. Hı hı.
Ki hani o ahlak düzeni, aile yapısı daha sağlam olsun. Şu kısmı da söyleyeyim, asıl en önemli kısmı bu. Orman aslında bir geçiş alanı.
Hı.
Ve orman aslında ergenliği sembolize eden bir geçiş alanı.
Hı. Çocukluktan ergenliğe geçiş.
Kesinlikle. Ormanda yaşanan her şeye dikkat edin. Bir kahramanın başına gelen, mesela Pamuk Prenses de avcı ormanda bırakmıştı. Yedi cüceleri orada bulmuştu.
Evet.
İşte kırmızı başlıklı kız kurda orada rastlamıştı.
Hı hı.
Rapunzel ormanda bir kuleye kapatıldı. Hepsi böyle arka arkaya gelecek zaten.
Evet.
Bütün kesişmelerin ve tüm başa gelenlerin yaşandığı yer ormandır. Çocukluktan ergenliğe bir geçiş alanı olması
Aslında yetişkinliğin alt hazırlığı gibi değerlendirebiliriz o alanı.
kesinlikle. Aslında ormanın çok farklı ve çok önemli bir anlamı vardır masallarda baktığımız zaman.
Kurt da bizim aklımızda hep, yani benim için öyle, hep bir erkek figürü.
Evet.
Ben kurdun asla bir kadın olduğunu düşünmedim.
<laughs> Hiçbirimiz düşünmedik.
Evet ve yetişkin de bir erkek, güçlü bir erkek.
Doğru.
E, kırmızı başlıklı kız ona göre biraz daha çelimsiz bir kız. Anne de zaten ormanın içinde başkalarıyla konuşma diyor. Burada aslında bir insan atfı var gibi ama aslında kurt bir hayvan ve aslında kırmızı başlıklı kızı yoldan çıkartan bir hayvanmış gibi gözüküyor.
Doğru.
Ama ben hocam şimdi sizle konuşurken e, Google'la hemen şöyle bir kırmızı başlıklı kız yazdım ve ilk çıkan site, evet, grimm stories nokta com diye, evet, ilk bu sitede çıkan, şöyle bir göz gezdirdim hatta konuşurken.
Ha, Grimm Story. İlk, ilk bu çıkıyor zaten.
Burada kırmızı başlıklı kız masalında yazan cümlelerden böyle okuyup da ya artık yok artık dediğim bir yer var ve evet, bayağı hafifletilmiş hali ve ben şunu okumak istiyorum.
Düşünün bu hafifletilmiş hali masalların yani. <laughs> Lütfen.
Ee, burada e, kırmızı başlıklı kız evde hazırlanıyor, annesiyle beraber yola çıkıyor ve e, karşılaştıklarında e, diyor ki kırmızı başlıklı kızla konuşuyor kurt ve şöyle söylüyor. Kırmızı başlıklı kız, senin büyük annen nerede oturuyor diye soruyor kurt. Ormanda. on beş dakika daha gidersen üç tane kocaman meşe ağacı görürsün. Evi hemen onların önünde, etrafında da fındık ağaçları var. Gayet net tarif ediyor adresi. Kurt diyor ki şu körpe kız tam dişime göre. Eti yaşlı büyük anneden daha lezzetli olmalı. <laughs> Kurnaz davranırsan ikisini de ele geçirirsin deyip kendine aslında bu fikri veriyor. Ve kurt daha sonra diyor ki burada kırmızı başlıklı kıza. Kırmızı başlıklı, etraftaki şu güzel çiçeklere baksana. Kuşların nasıl cıvıldadığını da duymuyorsun galiba. Sanki okul yolları gibi. Almış başını gidiyorsun.
Ya.
Oysa orman ne kadar hoş. Bence bu kadarı bile bizim için yeterli. Devamı da yazanları okursam herhalde ne oluyor bu kırmızı başlıklı kızda diyeceğiz.
Kesinlikle. Daha dehşetengiz olay.
<laughs> Kesinlikle böyle aman Allah'ım biz neler okuduk diyeceğiz.
<laughs> Devam ediyor.
Ama şimdi ben e, biraz daha aslında babaannenin evinin içine gelmek istiyorum.
Evet.
Evet, kırmızı başlıklı kız ergenliğe girişi temsil etti ormanda. Kurt orada bir erkek olabilir ve zarar vermek istiyor. Kurt babaannenin evine vardı, içeri girdi, babaanneyi yuttu ve yatağa girdi. Neden bir de kırmızı başlıklı kızdaki kurt erkek olabilir? Babaanne acaba bir kadın ve sesini inceltmeye çalışma çabasından dolayı mı erkek olduğunu düşünüyoruz? Ve orada kurt ne yapmaya çalışıyor?
Şimdi aslında şöyle bir durum var. Evet, başından beri bir kız çocuğunu yoldan, kız çocuğu da değil artık gerçi, bir genç kızı yoldan çıkartmaya çalışan bir adam var.
Hı hı.
Gördüğümüz kadarıyla masalda. Ve bu adam bu kıza karşı o kadar takıntılı ki kızın gittiği yeri çok net bir şekilde biliyor, evin içine giriyor, baba annenin kılığına giriyor. Bu arada e, şu tarafını da şu kadar sadece biliyoruz. Kırmızı başlıklı kızdan önce kurdun babaanneyle bir durumu var.
Hı hı.
Aslında önce babaanneyi yiyor ve yutuyor diye bir durum var.
Evet.
Yani şimdi daha sonra da kırmızı başlıklı kızı kandırıyor ve yiyor.
Hı.
Şimdi aslında ben buradan şunu anlıyorum. Evet, kırmızı başlıklı kız olur. Neden önce babaannesi de olmasın?
Evet, aslında oradaki niyet o kadar da hani körpe, temiz, taze etli biri değil.
<laughs> Değil.
Evet, aslında bir şeyleri yok edebilme isteğine karşı gelememe.
Evet. Pek değil.
Evet, yani daha rahat istediğini elde edebilmekle alakalı geleni, gördüğünü yok edebilme içgüdüsü.
Evet.
Ama bir de burada bir avcı var. Avcı da kurdun peşindeki kişi ve evet, evet, bir ses duyuyor ve geliyor.
Olayları dışarıdan görüyor zaten. Pencereden görüyor. Giriyor. Şimdi ortada komik bir ortam var. <laughs> Yani <laughs> burası kırmızı başlıklı kızın babaannesinin evi ama içerisi, içerisi adam dolu alakasız.
Evet. Evet. Nedense yalnız yaşayan bir kadının evine bir kurt girdi, bir de avcı girdi.
Bir de kurt böyle kadın kıyafetleriyle bezeli.
Evet. <laughs>
Şimdi burada değişik bir durum da söz konusu. Bir adam var. Bir kadının ve dolaylı olarak ikinci bir kadının da peşinde ve kılık değiştiriyor. Bunları kandırıyor. Aa, bir de şey de var burada. Şimdi kurt mesela kırmızı başlıklı kızla konuşurken hani e, babaanne senin gözlerin neden bu kadar büyük? Mesela orada bir e, diyalog oluyor.
Evet, evet.
Orada ama şöyle bir durum var. İşte senin kulakların niye bu kadar büyük? Senin oran niye böyle? Aslında biz çaktırmadan bu Almanya'daki ideal kadın tipini de ama bu arada değil.
Sadece Almanya mı hocam bu?
Aynı zamanda bu Amerika'da, yani dünya genelinde de o zaman bir ideal kadın tipi söz konusu.
Evet.
Literatüre dönüp bakarsanız, şimdi benim yaptığım bir çalışma vardı. Orada tam Amerika'da aynı zamanda e, sunulan ideal kadın tipinin aynısını yine bir Almanca çalışmada buldum.
Hı.
Tamamen birebir denk geliyor zaten seneleri ve yılları.
Hı.
İşte kadının kulağı minik olur, burnu böyle olur, dudağı şöyle olur falan diye alttan alta da bu çok güzel veriliyor. Kadın sağına soluna bakmaz, kadın böyle giyinir, kadın söz dinler ama dinlemezse işte gelir seni böyle yutar.
Hı. Dinlemezse? Hı.
Şimdi buraya kadar geldik.
Evet.
Kurtarıcı olarak kim? Tabii ki bir erkek.
Erkek.
Kadın kim ki kurtarıcı olsun?
Geldi.
<laughs> Şimdi içeri girdi.
Güçlü adamımız geldi.
Kurtu gördü. Vay diyor, ben zaten uzun zamandır senin peşindeyim.
Ama bu evde de bir kadın yaşıyordu. O kadın nerede?
Kadın da yok meydanda. Ama bakıyor ki kurdun karnı, karnı çok büyük.
Hı hı.
Sonra kurdun karnını yarıyor.
Hı hı.
Aslında bu iki adam arasında bir hesaplaşma oluyor baktığınız zaman.
Evet.
Sonra içeriden önce kırmızı başlıklı kız çıkıyor. Bunların arasında bir konuşma oluyor. Ha, babaanneyi de çıkarıyorlar. Sonra kırmızı başlıklı kızın aklına bir fikir geliyor ve bu fikir diğer kızlarımızın, yani böyle aklınıza mesela hangileri geliyor? Benim, sizin aklınıza mesela hangileri geliyor? Siz daha alımlayıcı biri olarak dışarıdan ve baktığınız zaman.
Pamuk Prenses.
Kırmızı baş, Pamuk Prenses mesela.
İlk gelen masallardan bir tanesi o. Yani kız figürlerinden bir tanesi.
Evet.
Bir de bu arada Pamuk Prenses demişken hemen şunu da söylemek istiyorum. Mutlaka masallardaki hep bahsedilen kızlar çocuk ya da ergen yaşlarında ya, ya prensesler ya böyle bir şeye atıfları var. Yani bekar, evde yalnız başına kalan ve korunmaya muhtaç kadınlar. Kırmızı başlıklı kız hariç sanki. Benim aklıma hep bu geliyor.
Siz böyle demişken aklıma benim çıkacak kitabım geldi.
Nasıl onu unuttuk? Hemen bahsetmemiz lazım hocam ondan.
Şimdi bu Bilgi Yolu Kültür A Ş'den benim bir e, masalım vardı. Ödül aldı. Basmaya karar verdiler. <laughs> Eylül gibi basılacak ama şimdi buradaki babaanne, kırmızı, burada Kırmızı Kapşonlu Kız kitabın adı.
Müthiş. Hı hı.
Tamamen herkes farklı bir rolde ve salgın edebiyatına özgü.
Hı hı.
Daha çok, ya çocuklara yönelik yazdık güya ama ya yetişkinleri de çok eğleneceğini düşünüyorum. İşte orada tamamen farklı bir kız ve farklı kadın rolleri göreceksiniz. Bu da söylemeden geçemedim çünkü çok heyecanlıyım.
<laughs> Evet, kesinlikle.
<laughs>
Ben de çok heyecanlıyım. Çıkmasını bir an önce bekliyorum.
Çok mer- çok merak ediyorum. Çok çok yorumlarınızı da.
Umuyorum ki e, böyle kitlelere çok güzel bir şekilde hitap edecek ve çocuklar da okurken diyecekler ki böyle bir şey vardı.
Ben de öyle umuyorum.
E böyle de var.
Evet.
E, hayatta başka şeyler de olabiliyor.
Evet.
Yani hep kalıpların içinde değiliz ve artık artık biraz daha rahatladık yani marjinal de olabiliriz demeye keyfine varacaklar.
Evet. Evet, mas- masalları okuduk. Evet, okumaya devam edeceğiz ama anti masallar da artık var ve bunları da okuyoruz. Bunlar olmalı zaten.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bu karşılaştırmayı çocukların da aslında zihninde yaptırabilmeyi, bu beceriyi onlara kazandırabilmeliyiz.
Evet. Evet.
Tek bir bakış açısıyla verdiğimizde ne olacak? Tek tip çocuklar yetişecek.
Kesinlikle.
E bu tek tipliğin içinde de ne kadar çağdaş, ne kadar yaratıcı ve ne kadar ortaya özgün işler koyabilen çocuklar olabilir.
Daha da önemlisi biz çocuklara bir rol biçmeyeceğiz. Çocuklar kendileri hangi rolde olmak istediklerine karar verecekler aslında baktığımız zaman.
Kesinlikle. Ama ben şimdi bütün bu konuşmalardan yola çıkarak Kırmızı Başlıklı Kız'ın sonunu düşündüğümde normalde diğer masalların sonunda hep bir mutluluk var.
Hı hı.
Hep bir mutlu son. Hep böyle bir erkekle kavuşma olabilir ya da istenilen şeyi elde etme var. Ama Kırmızı Başlıklı Kız'ın sonu diğerlerinden biraz daha farklı. Neden farklı? Ne anlatıyor orada?
Şimdi kırmızı başlıklı kızda şöyle bir durum var. Kırmızı başlıklı kızın aklına bir fikir geliyor. Kurdun karnına taş dolduralım. Sonra bir de onu kapatalım.
Hı hı.
Şimdi bu normal hayatta hayal ettiğimizde e, bu yaşta bir kız çocuğundan beklenmeyecek hareketler aslında.
Evet, kesinlikle.
Ama biz masalı dinlerken böyle dinledik.
Olsun. Nasıl olsa kurt kötüydü.
<laughs> Tabii canım, hiç fark etmedik. Bunun cezasını çekecek. Baktığınız zaman şöyle bir durum var. Ben aslında avcının da kırmızı başlıklı kızın kendisi olduğunu düşünüyorum.
Hmm.
Biraz daha Jungian açıdan baktığımızda diyeceğim ama oraya da pek girmek istemiyorum. Daha çok toplumsal cinsiyette kalalım.
Hı hı.
Oradan pek çıkmayalım. Bu aslında kırmızı başlıklı kızın kendi içsel yaşadığı bir durum. Yani şu, bak ben annemin sözünü dinlemedim, yoldan çıktım ve yoldan çıktığım zaman geldi bana bu adam zarar verdi.
Hı
Şimdi bunu telafi etme zamanı gibi bir durum söz konusu olduğunu düşünüyorum.
hı. Evet.
Ama bunu herkes tabii başka yorumlayabilir, farklı bir şekilde bakabilir.
Kesinlikle. Ben hiç böyle düşünmemiştim ama sizinle daha önce yaptığımız bizim kendi aramızdaki sohbetlerimizden aklıma şu da geliyor.
Evet.
Kırmızı Başlıklı Kız haricindeki diğer masallarda hep bir cadı figürü var ve cadılar da hep kadın.
Evet. Evet.
Hiç erkek cadıyla karşılaşmıyoruz masallarda. Kırmızı Başlıklı Kız hani hep bu sizle olan konuşmalarımdan benim de hatırladığım ve böyle acaba öyle midir dediğim şeyler. Acaba cadı var mı bu masalın içinde? Yani avcı aslında cadı rolündeki kırmızı başlıklı kız mı? Olabilir mi? Bunu konuşalım mı? Yoksa bunu diğer cadılı masalların üstünden başka bir <laughs> videonun konusu olarak mı değerlendirmeye alsak? Ne dersiniz?
Olur. <laughs> Öyle düşündüm ki şimdi yine benim aklıma öbür masallardaki böyle bir cadılar, bir şeyler, bir sürü bir sürü <laughs> karakter gelince, karakter demeyelim aslında, tip diyelim bunlara, daha doğru olur.
<laughs> Tahmin ediyorum.
Masalda karakter yoktur aslında. Şöyle yine bir iç çekerek, nasıl iç çekerek başladıysak iç çekerek yine kapatıyorum. Olur diyorum. Bence de harika olur. Şimdilik bu kadar zaten yeterlidir bende diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Ben harika bir hem söyleşi hem sohbet hem böyle masal irdelemesi oldu.
<laughs> Çok güzel oldu.
Beni konuk ettiğiniz için ve sonra ev sahibi yaptığınız için çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Ee, sohbetten çok keyif aldım. Umuyorum bunun devamı da gelecek. Aslında niye umuyorum ki? Devamı zaten gelecek. Bizi takipte kalmayı unutmayın.
Ben çok teşekkür ederim geldiğiniz için ayrıca. Ekstra olarak izleyicilerimiz için de çok teşekkür etmek istiyorum. İyi ki geldiniz ve ev sahipliğini yaptınız. İyi ki Kırmızı Başlıklı Kız'ı konuştuk ama Kırmızı Başlıklı Kız'la kalmayacak. Öbür masalları da ele alacağız. Bu masalları halletmeden buradan gitmiyoruz efendim.
Gitmiyoruz, evet. <laughs> Bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
<laughs> Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.